Günaydın Hakan.
Günaydın sana da. Aramışsın sabah. Dönemedim, kusura bakma.
Olsun. Biz de şimdi konuşuruz. Bana ayırabileceğin bir 5 dakikan varsa tabii.
Tamam. Hı hı. Dinliyorum.
Belki bana kızacaksın ama birinin bunu sana söylemesi lazım. Bak Hakan, yanlış yapıyorsun.
Yine Ceren mevzu mu?
Bak seni anlıyorum. Ceren zor durumda ve tek başına bir kadın. Ona ve kızına yardım etmek istiyorsun. Vicdanlısın ve bu çok güzel bir şey. Hepsine eyvallah.
Peki yanlış ne?
Kendini fazla kaptırıyorsun ve bunun farkında değilsin. Yardım ettiğin insanları sanki ailenmiş gibi sahipleniyorsun. Bu çok fazla Hakan. Sen böyle yaptıkça o insanlar sana daha çok bağlanıyorlar.
Abartmıyor musun?
Abartan sensin. Ceren'in kızı sana baba diyecek neredeyse. Hele Ceren, o zavallı kadın. Kim bilir senin için neler hissediyor. Ona umut verdiğinin farkında bile değilsin.
Saçmalıyorsun. Ceren'in öyle bir ilgisi yok bana.
Sen öyle san. Ya kadın sana aşık aşık bakıyor, sen farkında bile değilsin.
Farkında olduğum şeyi söyleyeyim mi Bahar? Sürekli eleştirilmekten çok sıkıldım. Sırf sen değil. Rıza Baba, Engin Müdür, Hüsnü abi. Herkes her şeyi çok iyi biliyor ve sanki ben hiçbir şey bilmiyorum. Bunaldım Bahar. Sahiden bunaldım. Ne olur beni biraz rahat bırakın ya.
Peki Hakan. Nasıl biliyorsan öyle yap.